Nitekim içinizden hakikati dillendirmek üzere Resul irsal ettik. Açığa çıkardık. Ayetlerimizi, varlığın hakikati oluşumuza dair işaretleri size tilavet ediyor, okuyup anlatıyor, sizi arındırıyor ve kitabı, hakikat ve sünnetullah bilgisini, hikmeti, varlığın oluş sistem ve düzenini, oluş mekanizmasını ve bilmediklerinizi öğretiyor. O halde beni zikredin, anın, düşünün ki sizi zikredeyim. Şükredin bana, değerlendirin beni, sakın küfretmeyin, hakikatiniz ve varlığın hakikati olduğumu inkar etmeyin. Ey iman edenler! Hakikatinizin açığa çıkartacağı sabır, yani dayanma kuvvesi ve salat, hakikatiniz olan esma mertebesine yönelişin getirisi olan müşahede ile yardım isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerledir. Es-Sabur esmasıyla maiyet sırrı. Allah için iman ehli olduğu ve iman mücadelesi verdiği için öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Ancak siz bunu idrak edecek kapasiteye sahip değilsiniz. Sizi korkacağınız bir şeyle, açlıkla, malınızı, canlarınızı, canınız gibi sevdiklerinizi, çalışmalarınızın mahsulü olan şeyleri eksiltmekle sınarız. Bu olaylara karşı sabredenleri, tepki koymayıp olayın nasıl sonuçlanacağını bekleyenleri müjdele. Onlar kendilerine hoşlanmadıkları bir olay isabet ettiğinde, biz Allah esmasının açığa çıkması içiniz ve O'na dönücüyüz. Sonunda bu gerçeği yaşayacağız derler. İşte bunlar üzerinedir ki Rablerinin salavatı, hakikatlerini fark ettirmek üzere tecellisi ve rahmeti, esmasının açığa çıkış seyri, güzellikleri, işte bunlardır hidayet bulanların ta kendileri. Safa ve Merve Allah işaretlerindendir. Kim hac veya umre niyetiyle Elbeyt'i, Kabe'yi ziyaret ederse, onları da Safa, Merve tavaf etmesinde bir sakınca yoktur. Kim hayır olması için daha fazlasını yaparsa, Allah varlığındaki esma mertebesinden şakirdir. Yapılanları fazlasıyla değerlendirendir.
Alimdir. Kitapta apaçık bildirdiklerimizden sonra kim ki o işaret ve hidayet vesilelerini gizlerse, işte Allah onlara lanet eder. Allah'tan uzak düşerler. Lanet edebilecek herkes dahi lanet eder. Yani hem batından hem de zahirden gelen bir Allah'tan ayrı düşmenin sonuçlarını yaşarlar. Ancak bunlardan tövbe edenler, yanlışını idrak edip kesin olarak ondan vazgeçenler ve ıslah olanlar, içinde bulundukları yanlışlar ortamından çıkanlar ve gerçeği dile getirenler istisnadır. Ben Tevvab ve Rahim'im. Tövbeyi kabul edip çeşitli güzel sonuçlarını yaşatanım. Muhakkak ki kafir olup alemlerin ve nefslerinin Allah esmasının açığa çıkışı olduğunu inkar edenler ve bu anlayışla ölenlere gelince, işte Allah laneti, Allah'tan uzak düşmenin sonuçları, meleklerin laneti, nefslerini esma kuvvelerinden ayrı düşünmenin sonuçları ve bütün insanların laneti, onlardan uzak düşmenin sonuçları onların üzerindedir. O lanetlerin sonuçlarını sonsuza dek yaşarlar. Bunun azabı asla hafifletilmez ve onlara mühlet, yanlışı düzeltme süreci de verilmez. İlah kabul ettiğiniz vahittir, tektir, ikincisi olmayan, sayılırlıktan beri olan Tanrı yoktur, sadece Hu ve Rahmanur Rahim'dir.